Evet arkadaşlar, bugün Michael'la, yakışıklı Michael'la araba parçalıyoruz. Güzel arabalar. Bu araba parçalama serisinin birincisi. Ben güzel arabaları parçalamayı çok seviyorum nedense. Çünkü parçalamayı çok seviyorum. İlk önce şu araba da güzelmiş ama ben yine de güzel arabalar alalım. En güzelleri alacağım. Anam! Şimdi biraz çarpalım ama ölmemeye çalışalım. Oha! Bu araba neymiş lan? Araba sen nesin? Tüm hızla bile gitmiyorum ha. Yarım hız. Tüm hızla gitsem uçacak böyle. Bir tane yokuş.
Seni bir tane
Ha, sonra da çarpayım öleyim değil mi? Ölmemeye çalışacağız yani. Bak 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 bak. Bak bak bak. Jet misin oğlum ya?
uçak mısın
Ama güzel de frenliyor. Bir kötü otobüse çarpmış şarkı. Oh. Arabayı biraz güzel karıştırıyorum. Vur. Aç. Halı saha mı o?
Bu değil mi?
O da güzel arabaymış. Benim arabamın aynısından.
He.
Bullet. En iyi yol ters yönden gitmek. Bullet çok güzel. Arabamızın tipi çok güzel.
Avluya bakıyor böyle.
Bak bak bak. Hop bala. Gördünüz mü?
Ay.
Arabamızın tipi çok güzel ya. Ya. Böyle biraz silahla sıkalım mı ya?
Hayır oğlum, polisler gelir. Biz serbest.
Gelir.
Biz serbest.
Tamam. Araba çalışmıyor mu lan? Çalışıyor. Oh, çok kötü çarptı.
Araba öyle bir çarptı ki. Araba ağacı çiziyor bildiğin. Aa, motor. En sevdiğim şeylerden biri motor ezmek. Hayır. Zorladık.
Yumurta bir şey yaptı.
Biraz buralarda duvarlara çarparak. Biraz da çöp kamyonu. <laughs> Ya arabanın tipi nasıl ya? Bak tipine bak. Çöp. Araba sağ yapamıyor ya. Ya araba gitmiyor ki abi.
Neden kesin arkada?
Araba sağ sol zor yapıyor.
Ya abi sen böyle değil mi?
Hayır.
Uuu, yol
Ya arabanın tipi yamulmuş.
Abi tekerleğini lastiği de
Evet, ön sağ lastik patlamış. Hayırlı olsun. Burada bir şey bulamıyorum. Arabamızın arkası öyle çok kötü. Lastik yönlerinden biri patlamış. O yüzden kötü sağ sol yapıyoruz. Araba sağ sol yapamıyor. Peki birazdan gaza da basamayacağız. Şöyle baş başa olacağımız bir yere gidelim arabayla. Şöyle gidebilirsek gidelim. Araba gitmiyor. Yok, araba gitmiyor. İstersen de beraber gidelim.
Araba nasıl
Bir saniye. Tamam, son anda lastikleri patlatalım.
Bunu zaten.
Yok ki bunu. Bunu da yok. Ha, bunu var. La polis geliyor. Arabada bir şey kalmamış ki. Arabanın hiçbir şey kalmamış.
Tam lastiği de patlattık. Bu arada polisler geliyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar da arabayı yeteri kadar parçaladığımı düşünüyorum.